Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Tarihi olay yaşanıyor. Türkiye Almanya'nın yerini alabilir. Değerli izleyenler, Türkmenistan gazının Türkiye ve Avrupa'ya ulaştırılması girişimi uzmanlar tarafından tarihi bir olay şeklinde nitelendirildi. Rusya-Ukrayna savaşı sonrası enerji kriziyle sarsılan Avrupa'nın enerji güvenliği açısından Türkmenistan gazının Trans Anadolu doğalgaz boru hattı üzerinden Türkiye ve Avrupa'ya taşınmasını tarihi bir olay şeklinde nitelendiren uzmanlar, kıta ülkelerinin enerji darboğazını aşmak ve kaynak çeşitlendirmesini sağlayabilmek için bu girişimi desteklemesi gerektiği değerlendirmesinde bulundu. Oxford Enerji Çalışmaları Enstitüsü Araştırma Görevlisi Gulmira Rızayeva, konuya ilişkin Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, Türkmenistan'ın büyük bir doğal gaz rezervine sahip olduğunu ve her yıl Rusya ve Çin'e milyarlarca metreküp gaz ihraç ettiğini söyledi. Bu girişim kapsamında Türkmenistan'ın Kara ve Hazar Denizi'ndeki tesislerinde gaz üretim alanlarına ilave yatırım yapılması gerekebileceğine dikkati çeken Rızayeva, Türkmenistan'ın daha önce de doğal gaz satışı konusunda istekli olduğunu ancak Rusya'nın baskısı nedeniyle bu konuda adım atamadığını ifade etti. Rızayeva, Türkmen gazının uygun bir fiyattan temin edilmesi durumunda Türkiye'nin gaz aldığı diğer ülkelere karşı elinin güçleneceğini belirterek, bu da Türkiye'yi ne yapar? Bölgenin hatta dünyanın endüstri bakımından en zengin ülkelerinden yapar. Türkiye zaten bugün çok üretiyor, ihraç ediyor ama bunun için gaz lazım. Eğer Türkiye'nin gazı olursa Almanya'nın yerini alabilir. Gelecekte bu kaynaktan daha çok gaz tedarik edilebilir. otuz milyar metreküp kadar ki Türkmenistan'ın böyle bir potansiyeli var. Bu tabii Türkiye'nin vasıtasıyla Avrupa'ya ihraç edilebilir diye konuştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.